Arkadaşlar ilk dersimiz finansal muhasebenin ilk dersi, ancak ben mali tablolardan ve bizim için en önemli iki mali tablodan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi bilanço, bir tanesi gelir tablosu. Bahsetmiş olduğum konu bizim için hem analizde karşımıza çıkabilecek soru grubu hem finansal muhasebede karşımıza çıkacak soru grubu. Bundan dolayı da çok dikkatli dinlemenizi sizden rica ediyorum. Ben bu sınava girmeden önce hep şunu söylüyorum. Bilanço ve gelir tablosunu bilmeden bu sınava asla girme. Hep bunu söyledim, söylemeye de devam edeceğim. Yine aynı şeyi söylüyorum. Bilanço. Bilanço dediğimizde bizim iki tane temel tablomuz vardı. Şimdi bilanço dediğimizde öncelikle bir denklem. Bunlardan tekrardan tekrardan bahsedeceğim arkadaşlar. Sadece şu anda iki mali tabloyla giriş yapmak için sizlere özet halinde bunları anlatmak istiyorum. Ayrıntısını tekrardan derslerimizde önümüzdeki hafta itibaren anlatmaya başlayacağım. Hem analizde hem finansal muhasebede. Bilanço. Bilanço dediğimizde arkadaşlar bir T geliyor aklımıza. Bu T'nin her iki tarafın eşit olduğunu biliyoruz biz ve bu eşitlik aktifle pasif. Eğer aktif 3000 liraysa pasif de bizim için 3000 liradır. Neden? Birbirine eşit olmak zorunda. Peki bu eşitliğin içerisinde neler var? Bilanço deyince aktif ve pasif dedik. Aktif ne? Dönen varlık ve duran varlıklardan oluşuyor. Pasif kaynaklar ve kaynaklardan oluşuyor. Kaynaklar yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar olarak ikiye ayrılıyor. Yabancı kaynaklar da kendi arasında kısa vadeli ve uzun vadeli olarak ikiye ayrılıyor. Ve bu bizim için bilançonun özeti. Peki finansal muhasebede ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu bilançonun içeriğine giriyoruz. Analizde ne yapıyoruz? Bilançonun genel anlamıyla hesaplanmasına bakıyoruz. Aslında ayıran tek nokta bu. Bunun için de bilançoyu biz hem muhasebede kullanıyoruz hem bilançoyu analiz dersinde kullanıyoruz, çözüyoruz. Net çalışma sermayesi diye bir sermaye var. Bu normal öz kaynaklar arasındaki sermaye değil ama. Net çalışma sermayesi. Dönen varlıkla kısa vadeli yabancı kaynaklar arasındaki farkı veriyor bize. Net çalışma sermayesi öz kaynak kalemin içindeki sermaye ile uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Bilanço dedik. Bilançoya genel anlamıyla T olarak baktık. Analizde biz onun içerisinden neler neler çıkartacağız, ne formüller üreteceğiz, göreceğiz. Peki finansal muhasebe bölümünde bizi hangi bölümü ilgilendiriyor? En başta ana başlıkları ilgilendiriyor. Aslında finansal muhasebenin özeti bu değil mi?
Aktif, pasif, dönen varlık, duran varlık, kısa vadeli yabancı kaynak, uzun vadeli yabancı kaynak ve öz kaynak. Bu kaynakların içerisindeki başlıkların da içerisi var ve onlardan biz yevmiye maddeleri çıkartıyoruz. Sınavda da sadece zaten yaptığımız bunlar. Nasıl mı? Dönen varlıklar dediğimizde aklımıza ilk gelen ne? Büyük bir ihtimalle hazır değerler ilk aklımıza geliyor. Hazır değerlerin içinde ne var? Hemen Ömer bize bahsetti, Hasan bize bahsetti. Kasa, banka. Menkul kıymetler var. Menkul kıymetler deyince aklımıza ilk ne geliyor? Hisse senedi geliyor. Ticari alacaklar, diğer alacaklar, stoklar vesaire diye devam ediyor. Duran varlıklara baktığımda da ticari alacaklar var. Diğer alacaklar da var. Nasıl yani? Hem burada hem burada mı var? Evet, hem orada hem orada var. Hem dönen varlıkta hem duran varlıkta. Arasındaki fark ne? Arasındaki fark ne olabilir? Buradaki ticari alacaklarla buradaki ticari alacaklar arasındaki fark ne olabilir? Evet. Vadesi bir yıldan uzun olması, bir yıldan kısa olması gibi vadesinden dolayı arasında fark var. Her ikisinde de ticari alacaklar var. Bir de şurada bir şey gözüme çarptı. Gelecek aylara ait gider ve gelir tahakkukları, gelecek aylara ait gider ve gelir tahakkukları. Nasıl? Her iki hesap burada da var, burada da var. Doğru mu? Doğru mu? Ne kadar dikkatsiz bir bayanım ben böyle. Gittim buradaki ayı, buradaki yılı karıştırdım ve her ikisini de ay olarak gördüm. Bir tanesi gelecek aylara ait, bir tanesi gelecek yıllara ait. Yine burada da arasındaki fark vade ile ilgili, aynen öyle Melikeciğim. Diğer dönen varlıklar, diğer duran varlıklar. Kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar hemen hemen aynı hesaplar. Bunda da arasındaki fark ne? Mali borçlar, mali borçlar vadesiyle alakalı. Gelecek yıllara ait, gelecek aylara ait gibi gibi gibi. Öz kaynaklara baktığımda ise durum diğer yabancı kaynaklara göre biraz daha farklılık gösteriyor. Çünkü yabancı kaynaklar dışarıdan kaynaklar, öz kaynaklar ise özü, kendisi, ödenmiş sermaye, sermaye yedekleri, kar yedekleri, geçmiş yıl karları, zararları, dönem net karı gibi. İşte finansal muhasebenin hepsi bu arkadaşlar. Bu kadar bitti. Özeti bu. Ama içeriğine girdiğimizde hazır değerler ise içindeki kasa, banka ya da ticari alacaklar ya da menkul kıymetler içerisindeki senetler ya da diğer ticari uzun vadeli ticari alacaklar ya da ticari borçlar, kısa vadelisi, uzun vadelisi öz kaynaklar içine girdiğin zaman aman Allah'ım hesaplar, hesaplar, hesaplar. Biz bunların hepsini göreceğiz. Nasıl ki sınavda en çok nereden soru geliyorsa oradan. Hazır değerlerin hemen hemen hepsini göreceğiz. Menkul kıymetleri göreceğiz. Ticari alacaklara bakacağız. Stoklara bakacağız. Vesaire vesaire.
Ama her bir 100'den başlayan, her 99'a kadar devam eden her bir hesabı burada 51 saat içerisinde görüp, anlatıp, özet yapıp soru çözme imkanımız bizim yok. Onun için sınavda gelebilecek en önemli konulardan daha fazla bahsedip, en önemli konulardan daha fazla soru çözerek sınava hazır olmaya çalışacağız. Bunun için de söylüyorum ki 20 tane sorudan bizim 20 tanesini yapabilmemiz mümkün değil. Çünkü bizim de size anlatmadığımız mutlaka bir konu içinden çıkabilir. Ben her birini anlatmış olsam 51 saatte yetiştirmem mümkün değil. Sizin de bunu 51 saatte alıp sorular çözüp sınava hazır olmanız mümkün maalesef ki olmaz. Çünkü zaten bunu 3 senede, neredeyse lisede 4 senede bunların tümünü anlatıyorlar baktığınızda. En önemli kısımları sizlerle bol bol anlatacağız, çözeceğiz, yapacağız. Hep şunu söyledim. Öz kaynaklara aman dikkat edelim. Neden? Öz kaynaklara baktığımızda ödenmiş sermaye, sermaye yedekleri, kar yedekleri, geçmiş yıl karları, geçmiş yıl zararları ve dönem net karı, zararı yer alıyor. Peki ödenmiş sermayenin kodu kaç desem? Ödenmiş sermayenin kodu kaç desem? Kodu yok diyor Hasan. Hasan bilmiyorsun. Fatma sen hiç bilmiyorsun. Ömer sen de bilmiyorsun. Özlem nasıl bilmezsiniz? Ödenmiş sermayenin bir kodu olmaz mı? Aynen öyle. Bir grup adı bu arkadaşlar. 50 diye bir hesap yok Uğur maalesef ki. Ama bir grup adı olarak 50 ödenmiş sermaye olarak geçiyor. Hesaplara baktığınızda yani siz YMY kaydını yaparken 50 ödenmiş sermaye diye bir kayıt yapamazsınız. 500 sermaye vardır, 501 ödenmemiş sermaye vardır. Arasındaki fark bize ödenmiş sermayeyi verir. Onun için ödenmiş sermaye diye bir hesabımız bizim yok. Ama ödenmiş sermaye grubumuz var. Sermaye düzeltilmesi olumlu fark ve olumsuz farklar çok fazlasıyla karşımıza çıkan bir konu değil. Firmalarda da çok fazlasıyla işlenmiş olan bir hesap değil. Ama bizi ilgilendiren kısım 500'de 501. Zaten 500'de 501'i bulduğumuzda biz ödenmiş sermaye grubunun tutarını bulmuş oluyoruz. Sermaye yedeklerimiz var, kar yedeklerimiz var. Sermaye yedeklerinde özellikle bizim için en önemli hesap hangisi? 520 ile 521 hisse senetleri, ihraç primleri, hisse senetleri, iptal karları. Bunlarla ilgili de yine biz finansal muhasebede bol bol konu işleyip soru çözeceğiz. Kar yedeklerine baktığımızda Yasal yedekler, statü yedekleri, olağanüstü yedekler, diğer kar yedekleri, bunlar birbirine daha benzeyen kar yedekler iken özel fonlar bunlardan biraz daha farklıdır. Onun için de özel fonları biz kar yedeklerinin içerisinde hiçbir zaman düşünemeyiz. Oysa kar yedeklerinin içerisindedir. Özel fonlar bizim için apayrı bir yerdedir. İşleyiş şekli olarak çünkü diğerlerinden daha farklıdır. Özel fonların üzerinde çok fazlasıyla duracağız. Bol soru çözeceğiz ve sınavda beklediğimiz konulardan bir tanesi özel fonlar. Geçmiş yıl karları, geçmiş yıl zararları, dönem net karı veya zararı gibi soru geldi diyor Hasan, hatırladı bile. Baktığımızda öz kaynaklardan nasıl sorular gelebilir? Sermaye ve ödenmemiş sermaye olarak bir tane soru gelme ihtimali çok yüksek. Onun haricinde hisse senetleri, ihraç primleri, hisse senetleri, iptal karları ile ilgili bir tane soru gelme ihtimali çok yüksek. Özel fonlarla ilgili soru gelme ihtimali çok yüksek. Bakın 3 tane soru etti bile. Onun haricinde nasıl bir soru gelebilir? Analizde gelebilir, finansalda da gelebilir. Analizde şöyle bir şey gelebilir. Finansalda da gelebilir dediğim gibi. Hesapları verir, tutarları verir. Bu işletmenin öz sermayesi ne kadardır der. Ve siz bu kalemlerin hangisi artı, hangisi eksi bilmezseniz ya da içerisinde nelerin olduğunu bilmezseniz o soru çöp gitti, yapamıyorsunuz ve sizden sonraki gelen yapıyor ve sınavda başarılı oluyor. Tabii bu kadar kolay değil bu iş. Bir tane soruyla kim kimi geçmiş değil mi? Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Öz sermaye bizim için, öz kaynaklar bizim için çok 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 önemlidir arkadaşlar. Çok iyi bileceğiz. Şimdi hep aynı şeyi söylüyor bu hoca diyeceksiniz belki ama daha zamanımız çok var iken bilançonun özellikle şu ana başlıklarıyla bilançoyu çok iyi bilelim. Lütfen. Öz kaynakları çok iyi bilelim, içindeki kalemleri lütfen. Bu dersler ilerledikçe zaman bulamayacağınız için kavramak biraz daha zor olacaktır. Ama başta eğer bunun üzerinde biraz durursak ve sorularla birlikte zaman içerisinde pekiştirirsek sınava kadar bu tamamıyla oturmuş olacaktır. Çok çok dikkat edelim.